Arkadaşlar bilin bakalım ben bugün ne oldum? Ben bugün şef oldum. Önlüğümün tatlılığına baksanıza, çok tatlı. Ben bugün size çikolata cupcake tarifi vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlere malzemeleri sayıyorum. Siz de tek tek not alın. Bu yumurta, şeker, süt, kakao, sıvı yağ, vanilya, kabartma tozu ve un. Hazırsanız başlıyoruz. Önce yumurtamızı döküyoruz. Şimdi de şekerimizi döküyoruz. Tamam. Şimdi bunları karıştıralım. Evet arkadaşlar, bunun püf noktası çırpmak. Evet arkadaşlar, şimdi bunu iyice karıştırıp diğer malzemelerimize geçeceğiz. Tamam, şimdi sütümüzü dökebiliriz. Hemen sütümüzü alalım. Tamam. Şimdi de sıvı yağımızı dökelim. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar çok eğlenceli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iyice çırpalım ve diğer malzemelerimize geçelim. Şimdi 6 kaşık unumuzu ekleyelim. Evet arkadaşlar, eksik olursa tekrardan ekleyebiliriz. 4, 5, bu da 6. Şimdi de vanilya ve kabartma tozunu dökeceğiz. Şimdi de kakaomuzu dökebiliriz. Şimdi bunları yine çırpacağız. Arkadaşlar iyice çırpacağız. Durmadan çırpacağız. Çok da güzel oluyor. Arkadaşlar bakın, çok da kıvamında oldu. Tam istediğim gibi. Arkadaşlar unu eksik geldi. Ben de kattım. Siz de katarsınız. Şimdi bunu iyicene dökelim kapımıza.
Bir daha dökelim. Yarısına kadar dolduracağız. Sonra da kabımıza koyacağız. Arkadaşlar ölçüsü bu kadar yeter. Şimdi bunu tepsiye koyalım. Arkadaşlar fırınınızı çalıştırmayı unutmadınız değil mi? 180 dereceye alacaktınız. Şimdiden alalım biz. Tamam. Bu tamam. Şimdi sıra bunları koyalım. Arkadaşlar bakın ne güzel oldu. Tabii ki de güzel olacak çünkü ben yaptım. Şimdi bunları fırına atalım o zaman. Arkadaşlar şimdi fırına atıyoruz. Tamam. Şimdi kapatalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi fırına attık. Beklemede kalın. Sonucu sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar kekime bakın. Çok güzel oldu. Sizler de yapın evde bizimlerle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.